Turumuza Antalya'nın köklü eğitim kurumlarından Envar Eğitim Kurumlarına konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda Envar Eğitim Kurumu kurucularından Sayın Doktor Mehmet Karakayalı Beyefendi var. Mehmet Bey, sizleri ve Envar Eğitim Kurumlarını tanıyabilir miyiz?
Doktor Mehmet Karakayalı, 5 yıl devlette hekim olarak çalıştım. Erzurum ve Isparta. Daha sonra Antalya'ya gelerek Antalya'da arkadaşlarla birlikte içinde bulunduğumuz bu okul ve sağlık tesisleri olan Andeva şirketini kurduk. Yaklaşık 26 yıldır da burada yine yönetimde dönem dönem değişik kademelerde ama son 7-8 yıldır da içinde bulunduğumuz Envar Okulları'nın eğitim çalışmalarında devam etmekteyim. Şu an Antalya'nın en eski okulu biziz. Binlerce öğrenci yetiştirdik. Antalya'da artık mezunlarımız her yerde var. Şu anda da mezunlarımızın çocukları gelmeye başladı. Biz onlara torunlar diyoruz. Okulda torunlarımız var.
Kurumunuza özgü olan eğitim modelinizi bizlere tanıtabilir misiniz?
Tabii şöyle kitabı da gösterebilirim aslında. NO4 dörtlük veya NO4 eğitim modeli şeklinde söyleyebiliriz modelimize. Bir eğitimde neler olması lazım diye tartıştığımızda arkadaşlarımızla burada da olduğu gibi alt tarafta 4 boyutlu olması lazım. Bunun tabii ki önemli bir ayağı akademik bir ayak. Normal milli eğitim müfredatı dediğimiz Türkçe, matematik, sosyal ve diğer alanlarımız. İkincisi tabii eğitim bir toprak üzerine ekilen bitki gibi olması sebebiyle karakterdir. Yani toprağın cinsidir, toprağın verimliliğidir. Bunu da çok uzun tartıştık. İlahiyat Fakültesi'nde şu anda doçent olan, doçentlik tezi de karakter inşası olan bir hocamızın da desteğini aldık. Bahsettiğim işte Selahattin Turan hocamın eğitimci, profesör doktor, onun kavram haritalarıyla, İbrahim Gümüş hocamın destekleriyle oluşturduk. Üçüncü ayağımız dünyada iletişim için artık yabancı dil çok önemli. İngilizce ve Almanca. Dönem dönem bu Rusça ve Arapça olduğumuz zamanlar oldu ama İngilizce ağırlıklı şu anda bir eğitim, İngilizce Almanca ağırlıklı devam ediyoruz. Son ayağımız da beceri eğitimi. 21. yüzyıl beceri bilimlerini tek tek bize uygun olanları çıkarttık. Çok normal gelen, sıradan gelen aslında bazı becerilerin çocuklar tarafından tekrar hatırlatılması gerektiğini düşündük ve yukarıda bir beceri sınıfı organize ettik. İğne iplik kullanma, değişik çok küçük aletleri, çünkü motor becerileri orada yapması lazım. Temel becerilerde de çocuğun araştırma becerisi, analiz becerisi gibi bilimsel çalışmaları yapacağı beceriler üzerine böyle bir dört boyutlu Bir modelimiz var.
Mehmet Bey, sizleri izleyen veli ve öğrencilere son olarak neler söylemek istersiniz?
Her birimiz bir bireyiz. Her birimizin çok taşıdığı bir yapı var. Yani eğitimde uzun soluklu bakmak lazım. Doğru kurumla, doğru metotla yürümek lazım.
Şimdi de yanımızda Envar Eğitim Kurumları Anadolu Fen Lisesi Müdürü Sayın Mehmet Ali Sarıca Beyefendi var. Mehmet Ali Bey, eğitim kurumunuzu bizlere tanıtabilir misiniz?
Yani envar aydınlık demektir. İsmimizin bu özelliğinden kaynaklanan bir misyona ve vizyona sahibiz. Misyonumuz başarılı, edepli, ilim ve irfana gönül vermiş, sağlıklı bireyler yetiştirmek, iyi insan yetiştirmek. Envar Fen Lisesi özel sektörde Antalya'nın ilk fen liselerinden. Başarılı bir okul. Ortalama 80 civarında fen lisesi öğrencimiz var. Bunu iftiharla ifade etmek istiyorum. 2016-2017 eğitim öğretim yılında Türkiye'de kendi grubunda en başarılı ilk 50 okulun içerisine girmiştir Envar Fen Lisemiz. Çocuklarımız hem akademik başarıyı hem de iyi insan olma özelliğini birlikte yürütmeye çalışan son derece tertemiz, pırıl pırıl insanlar. Çocuklarımızla, okulumuzla gurur duyuyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.